Evet, birkaç gün önce A priori Psychworthy Discord'da bir paylaşım yaptı. Diyor ki, Birlik Savaşı'nda karşıma bizim sunucuda buz silahlı, buz fırtınası silahlı biri gelmişti. Ezik dedim, nereden aldın? Bunu açıkladı. Birlik sunucusunu birlik setine atmış. Tam ne demek istiyor bunlar diye. Sonra çeviri gelmiş. Adminler item satıyormuş burada T R gibi. Haber edeyim dedim. Bizim sunucuda da ondan buz silahıdır, Phoenix petidir, türemiş. Hemen bakalım, yaklaştırabiliyor muyum bunu? Ben bunu niye zoom in yapamıyorum? Ha şöyle. Okey. Burada da diyor ki böyle bir konuşma geçmiş. Adam da demiş ki the game admins sell items for a certain amount directly from the dashboard to your account. Yani panelden belirli bir miktara adminler item satışı yapıyormuş. Hatırlarsanız iki bin on sekiz iki bin yirmi yirmi bir belki de arasında T R'de de bu olay vardı. Baş moderatör şüpheliydi. Joker dönemin baş moderatörü hoparlörden paylaşım yapıp item sattığını duyuruyordu T R'de. T R bu şekilde bitti. T R'nin oradan sonra beli doğrulmadı. iki bin yirmi beş yılındayız. Brezilya sunucusu ve böyle bir iddia var ortada. Eğer doğruysa yazık, yani ne denilebilir ki? Hiçbir ışık göremiyorum açıkçası. Eğer bu olay iki bin yirmi beş yılında hala bu olay devam ediyorsa, burada da varsa, bu oyunun geleceği konusunda bir ışık görmüyorum. En azından üç yüz otuz yedi dağıtımcı olduğu sürece. Dağıtımcıyı değiştirirler, yeni bir oyun çıkartırlar, orasını bilemem. Ama yani oyunu iyice P V P'ye çevirmiş durumdalar. iki bin on sekizde de T R'de bu yapıldı. Zaten o yıllardan sonra P V P'ler hep vardı da o yıllardan sonra özellikle iki bin on sekiz iki bin on dokuz yıllardan sonra P V P'lerin sayısı da artmaya başladı. Ve hiç de bir şey yapmıyorlar yani. P V P'lerin başına hiç de bir olay gelmiyor. Sürekli yeni P V P sunucusu açılıyor. Parayı vuran vuruyor. Sonra kapatıyor sunucuyu, kayboluyor. Çoğunlukla.
Ondan sonra bu orijinal sunucuları da P V P zannediyorlar. Günümüzde gelinen son durum bu. Üzücü. Yani vakit harcıyoruz, emek veriyoruz. Oyuncular olarak, içerik üreticileri olarak ekstra çaba harcıyoruz. Oyuna oyuncu gelsin diye. Ama durum bu. Son gelinen durum. Yani inşallah iddiadan ibarettir. Yani gerçek değildir. Ama gerçekse üzücü. Bu da bu şekildeydi. Bu konudaki düşüncelerinizi de chat'e yazabilirsiniz. Son altı dakika kalmış turnuvanın tekrardan başlamasına. Oylamada pet incelemesi fazla oy almıştı. Pet incelemesi yapabiliriz. Serisinden. Kendi çarlarımla yapayım ben direkt incelemeyi. Böyle panelden atmalı P V P'ler vardı önceden. T L ile panelden item alıyordun. Kendin mi? Self service mi? <laughs> Bu B R serverında şu an binek çizimleri neden açılmıyor? Oyuna giriş yaparken sağ tık yapıp ayarlara girip reddet yapman lazım. Veri depolamayı. Oyuna giriş yaptıktan sonra tekrar izin ver yapabilirsin. O şekilde düzeliyor. Videosu var ama üyelere özel. Yani erişimi şu an üyelere özel. Kanalda videosu var. Ama bu dediğimi yaparsan olur zaten. otuz level anonim hesaplarda Phoenix'ler, en iyi silahlar vesaire vesaire bunun yapıldığının kanıtı zaten. Oyuncak gibi herkeste Phoenix peti güçlü silahlar var. Bizim sunucudaki bakabileceğimiz birileri var mı? Yazıklar olsun gibi. <laughs> Noelle'ye bak. Bakalım.
Colt. Evet, Colt'ta buz fırtınası var. Bu sunucuda D D ödüle geldi mi, gelmedi mi? Şeye geldi ama. E, yükleme sıralamasında vardı bir tane. Bildiğim kadarıyla. Yani bunlardan birisi şeyden al-, aldı. Yükleme sıralamasından aldı diye biliyorum. Kanata dikkat, bu kanat hiçbir yerde verilmedi diyor mesela. Ben de hatırlayamadım. Yükleme sıralamasından bir ihtimal vermiş olabilirler ama eğer öyleyse harbiden Noelle'ye bak. Noelle aha burada. Evet, bir tane daha buz fırtınası var. Ki şöyle bir durum var. Pain aldı zaten. Bu arada Pain'de de var bu kanat. Yükleme sıralamasından bu silahı alan Pain. D D ödüle gelmedi diye biliyoruz. Yani bu silahın bu sunucuda sadece Pain'de olması gerekiyor. Evet, iddiaları doğruluyor o zaman. Yani iddialar şu an doğrulanmış oldu. Bu silah D D ödüle gelmedi diyebiliyoruz. Bu sunucuda daha önce sadece yükleme sıralamasına geldi. Bir kere geldi. Bir tane veriliyordu. Onu Pain aldı. Onu biliyoruz. Bu kanat hakkında çok bir şey hatırlayamadım. Geldi mi gelmedi mi? Belki gelmiştir. Ama şimdi Colt'a bakıyorsun. Colt'ta da bu silah var. Phoenix Pet'i olan var mı peki bizim sunucuda? Pain'de var. Phoenix Pet'i geldi mi bir yerlere? Pain abim hakkıyla aldı. Yüklemeden Pain aldı. Bu silah Vimas'ta var. Vimas Vimas'ta ne var? Ha, Vimax'ta Phoenix Pet'i var. Phoenix Pet'i daha önce geldi mi? Yüklemeye falan. Hatırlıyor musunuz? Sanki geldi ama tam ne kısma geldi hatırlayamadım. Başka? Var mı birileri? Aha, Deniz'de de var. Tulle'de de var. Tulle'de Phoenix de var. Bir kere yükleme sıralamasına geldi. Bir kere de yükleme ve harcamaya. Tamam. Phoenix Pet'ini o zaman yükleme ve harcamadan almıştır bunlar da. Yani buz fırtınası eğer durum bildiğimiz gibi ise, biz bir şey kaçırmadıysak buz fırtınası çekmiş herkes.
Bir bende yok. İnşallah olur da. İnşallah olur kardeşim. Ama buna baktık zaten. Vimas'ın iki çarı var. Bu da ikincisi mi? Demin burada da mı Vimas vardı? Aynen. Vimas'ın iki çarında da var mesela. Evet. Yani hemen hemen her hafta canlı yayında baktık etkinliklere. Gelen etkinliklere. Sadece iki hafta falan bakmadım herhalde. İki maksimum üç hafta bakmamışımdır. Yani o haftalarda da yine oyundaydım. Yayında bakmadım ama yayın dışı baktım ve hatırlamıyorum yani. Buz fırtınası silahının bir yerlere geldiğini hatırlamıyorum. Bilen varsa bilgilendirsin bizi. Ama şu anda bu gördüklerimiz iddiaları doğrular nitelikte. Bunların üzerine şu anda Kick'te beş dolara kırmızı parşömen veriyorlar. Bir de böyle şeyler var. Ha bak bir de şöyle bir şey dedi. Apri zaten iyi mesai harcıyor. O kesinlikle değerlendirirdi eğer alınabilseydi. Buz fırtınası. Doğru, bir de öyle bir durum var. Yani Show'la Apri, Apri ile Show sürekli yükleme yapan adamlar. Herkes de varsa ne anlamı kaldı? Gizli yapılan bir iş de yok ortada. Pogo da geldi, buz da geldi. Ben kod etkinliğinde buz silahı gördüm. Kod ile buz silahı alınabiliyordu. Vermediler o kodu daha. Apri mod ticaretini bilse Payne'le kapışır o zaman. <laughs> Artık biliyor. Artık onun da haberi var. Bu ne rezillik. En azından bizde buz dağıtılmıyordu bu kadar. Bizde de çok şey oldu. iki bin on sekiz iki bin on dokuz dönemlerinde çok fazla şey satıldı. Durum bu. Yani bu kısmı büyük ihtimalle keser ayrı bir video olarak da atarım.
Oyuncuları hani bilgilendirmek lazım. Ben bu oyunun savunucusu değilim sadece. Eleştirileceği yerde eleştiririm de. Hani oyuna başlayacak olan varsa bunları bilerek başlasın. Oynayacak olan varsa hala bunları bilerek oynasın. T R'de illegal kupon çok ucuzdu. Aynen öyle bir durum vardı. Neyi değerlendiriyormuşum? Yatakta uzandım geldim. Buz fırtınası ve anka kuşu aynen. Peyine baktığıma, bıraktığıma pişmanım, alabilirdim elinden. Chat diyor ki Apri, bu mod ticaretini önceden bilsen sen de çok rahat alırdın diyorlar. Elden, moderatörden. Bu durumu görmüşken hazır P V P yok piyasada, P V P açma işi. <laughs> Hangi admin satıyor biz de alalım. Kripto kabul ediyorlarsa şimdi de alırım. <laughs> O zaman hayırlı olsun. Apri'ye hayırlı olsun. Bize de içerik çıkar. <laughs> Apri'nin çarı girer oynarız. Anka kuşuyla oynamak istiyordum. Alırsanız oynarız. Ama altı yüz dolar vermem silah artı şeye. İmkansız. altı yüz Brezilya reali. Öyle değil miydi? altı yüz Brezilya reali. Daha az dolar yapıyor. Fark etmez. Hangi admin satıyorsa bu arada öğrenen olursa Discord'da bilgilendirsin. dört nokta sekiz K T L mi dendi? altı K T L ikisi. altı bin T L. altı bin T L kaç dolar yapıyor? Ben bile bir düşündüm şimdi. <laughs> Az dolar yapıyormuş harbiden. Yani oyun şu an böyle prime döneminde falan olsa var ya, bana bile cazip geldi teklif. <laughs> Alırsam video gelir başkan. Durum bu arkadaşlar. Yani oyuna P V P gibi davranıyorlarsa bizim P V P oynamamızda hiçbir bahis yok. Behis. Doğru kelime behis mi bahis mi? Tam şu an çıkaramadım. Hiçbir behis yok. Behis diye bir kelime var mı? Neyse yani hiçbir Sorun yok. Ondan sonra ağlamasınlar. Niye yayıncılar P V P videoları atıyor? Yok işte bu yayıncı P V P videoları atmış. Orijinal sunucunun yayıncısı olamaz. Phoenix düşünülebilir ama gerek var mı ki ya? Sana kalmış. Phoenix iyi bir pettir. İyi biliriz kendisini. Öyle bir şeyde Pain yanımda çerez kalırdı. Demin S dört yüz muhabbeti geçti. Ne dediniz S dört yüz konusunda? Ha, S dört yüz yeni açılırken kod etkinliğinde bu silahı gördüm demiş. Oymuş. Adımı panelciye çıkarmaya gerek var mı? Bunlara bir yaptırım olmayacaksa yani bir yaptırımı olur herhalde. Olur herhalde mi? Olur inşallah. Kodla kutup yıldızı veriyorlar sunucu dört yüzde. Bu silah vermiyorlar. Kick'te çekilişle beş kişiye o da demiş. Durumun aslı böyleymiş. Evet, Noella ile konuştum. Ben de satın almak istiyorum dedim. Bunu söylemesi biraz zor olsa da açıkladı bir nevi. Hatta kimden aldığını bile söyledi ama çok kolay olmadığını söyledi. B R'nin de kendi içinde gizli işler var. O kadar emekler boşa gidiyor. O zaman bu arada Leonardo, Leonardo mu? B R'deki güçlü hesabı olan tanınmış birisi. Bakalım. Bunun çevirisi var mı? Heh. Dostum, açıklamak zor. Bu silah için doğru kişiye ihtiyacım var. Bunu oyun dışındaki moderatörlerden satın alıyoruz. Temelde bir eşya pazarı ama satın almak o kadar kolay değil. WhatsApp grubundaki Leandro ile konuş, sana yardımcı olabilir. Evet, bu da teyit edilmiş oldu. Yani böyle bir olay gerçekten de varmış. Bunu da öğrenmiş olduk.